BilimselMutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Makarnanızı yapıp lezzetlendirirken benim yaptığım gibi bakın kenara makarnayı aldınız. Yan tarafa patateslerinizi, kızartmalarınızı ya da güzel bir şekilde etinizi hazırladınız. Ben burada jülyen doğranmış etlerimi dinlendirerek güzelce pişirdim. İçerisine birazcık salçasını koydum, biber salçasını koydum, baharatlarını ve biberini koydum. Hemen yan tarafta haşlamış olduğum ürünümü getirip bunun içerisine koyarak kısık ateşte demlendirmeye bıraktım. İşte bu şekilde yaptığınızda makarna hem çok lezzetli olacaktır hem de besin değeri çok yüksek bir hale gelecektir. Benim size tavsiyem kesinlikle makarnanızı burada gördüğünüz gibi sadece makarna olarak tüketmeyin. İçine sebzelerinizi, domatesinizi, biberinizi, et varsa etinizi veya mantarınızı içerisine atarak daha da besleyici değerini arttırabilirsiniz. Türkiye'deki en büyük problem Avrupalıların bize söylediği gibi maalesef ekmek yemeyi çok seviyoruz. Hatta bazı Avrupa ülkelerinde biliyorsunuz bize ekmek yiyen millet de dedikleri oluyor arkadaşlar. Bunun üzerine bakın biraz demlendikten sonra ben buna birazcık zeytinyağı, biraz da tereyağı ilave ettim. Sonradan bunun üzerine isterseniz çok az biraz tereyağı daha dökebilirsiniz ve güzel bir sarımsaklı yoğurtla gerçekten harika bir şekilde makarnanızı tüketebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hadi eyvallah dostlar.